Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi zunubina Muhammed. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ve ala aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Estağfirullah, Bismillah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, müminler, müminler. Tubu ilallahi tevbeten nasuha. Allahu Teala samimi bir şekilde tövbe edin. Tövbe edin. Tövbe demek dönmek, yönelmek. Yani eski halini bırakıp yaptığı yanlışı, hatayı, kusuru anlayıp Allah'tan af dilemek. Allah'ım ben yanlış yaptım. Evet ben biliyorum. Nefis var, şeytan var, kötü arkadaş var. Ben bilerek ya da bilmeyerek bir hata yaptım. Ama ben biliyorum ki sen affursun, kerimsin, gafursun, gaffarsın, affedicisin, affı seversin. Beni bağışla. Böyle Allah'a yöneldiği zaman, Allah'a tövbe ettiği zaman Allahu Teala'yı affedici olarak bulur. Allahu Teala'yı merhametli bulur. Rahman olarak bulur, Rahim olarak bulur. Bir savaş sırasında Allah onlardan razı olsun, sahabenin bir tanesi bir kuş yuvası gördü. Kuş yuvası. Kuş yuvasını aldı, sarının içerisine koydu, sarığı da kapattı. O sırada annesi orada yoktu. Annesi yavrularının yuvayla beraber sarığın içerisinde olduğunu görünce o sarığın etrafında dönmeye başladı. Ne içeri girebiliyor ne yavrularını alabiliyor. Aleyhisselatü vesselam o sahabe sarığını açtı. Anne de o yavruların içerisine girdi. Bir daha kapattı tekrar. Bu annenin dedi yavrusuna olan şefkatini gördünüz mü? Herkesin gözleri dolu dolu oldu. Anne kuşun yavrularına gösterdi. Evet ya Resulallah. Allah'ın kullarına olan şefkati bundan daha büyüktür. 100 rahmete ayırmış Allahu Teala. Misal yani 100 rahmet bir tanesini bütün dünyaya göndermiş.
Bütün canlılara rahmet olmuş. Hayvanlara, insanlara, diğerlerine 99 tanesi de Allah'ın katında. Yani kul iyi bilmeli ki benim günahlarım ne kadar çok olursa olsun ben Allah'a dönsem, Allah'a yönelsem, Allah'a müracaat etsem, Allah affedicidir, affı sever, benim yüzüme vurmaz. Günahlarımı beni mahcup etmez. Beni rezil rüsva etmez. Settardır. Bunu bilir, Allah'a yönelir. Bir günah yaptığında Allah muhafaza etsin hemen bir boy abdesti alır. Boy abdesti alır, 2 rekat tövbe namazı kılar. Tövbe namazı. Namaz kılar, sonra Allah'a yönelir. Ya Rabbi, ben pişman oldum. O günahı ben yaptım ama pişman oldum. Beni affet derse annesinden doğmuş gibi tertemiz olur. Ama tövbeyi oyuncak haline getirmemesi lazım. Eğlence haline getirmemesi lazım. Biz babam rahmetullahi aleyh ile köye gitmiştik. Köyde biraz vaaz verdim ve sohbet ettim. Oradan bir vatandaş dedi, bir soru sorabilir miyim dedi. Hocam bir soru sorabilir miyim? Buyur dedim. Dedi ben komşunun ineğini çaldım, öküzünü çaldım. Sonra pişman oldum. Bana tövbe var mı? Tabi tövbe yaptıysan, pişman olduysan adamla da helallaşırsın. Allah seni affeder inşallah. 2 dakika sonra yine aynı adam. Peki dedi, aradan biraz zaman geçti. Ben bir daha çaldım. Bir daha tövbe yaptım. Bir daha çaldım. Bir daha tövbe yaptım. Ben bir şey diyeceğim. Babam rahmetli dedi. Oğlum dedi sakın bir şey söyleme. Yoksa köyde dedi bir tane inek koyun kalmaz. Çalar çalar tövbe yaparlar. Öyle olmaz. Yani yapıp yapıp tövbe yapıp değil. Ama bir tövbe yaptın, pişman oldun. Kasıtlı olarak daha tövbeyi yaparken sen onu bozmaya niyet ediyorsan ondan bir şey çıkmaz zaten. Ama yaptın, ayrı zamanda başka bir hata yaptın, o tövbe olur. Aynı hatayı yapsan yine tövbe olur. Aynı hatayı yaptın. Ama baştan planını, programını vurmaya, kırmaya, yalan söylemeye, çalmaya, çırpmaya yaptıysan o olmaz. Baştan hatan var senin. Şeytanın tuzağına düştüysen, şeytanın esiri olduysan, nefsin kulu kölesi olduysa o başka. Hemen sağlam bir tövbe yapacak. Allah'ım ben sana geldim, ben tövbe yaptım, beni affet derse günahları da onun sevaplara değiştirilir. İbn-i Mesud Hazretleri rahmetullahi aleyh Sokakta gidiyormuş. Orada bakmış bir tane içeriden dışarıya bir ses geliyor. Bir şarkı sesi. Bir adam belli bir günah yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. 2 dakika durmuş. Demiş ki bu ses Allah'ın kitabını okusaydı ne iyiydi? Bu ses o kadar güzel bir ses. Allah'ın kitabı Kur'an okusa bu ses çok iyi olurdu demiş. Hemen örtüsünü başına örtmüş, koşarak oradan uzaklaşmış. Ama içerideki o şarkı söyleyip milleti eğlendiren de o sesi duymuş. Zazan adamın ismi. Zazan mendil de boynuna bağlamış, terlemeyi o kadar eğlenmiş, hoplamış, zıplamış, şarkı söylemiş, ter kanter içerisinde kalmış. O sesi duyunca dışarı çıkmış. Kim o demiş? Bu demişler Hazreti Muhammed'in aleyhisselamın sahabelerde İbn Mesud radıyallahu anh. Ne dedi demiş? Bu ses demiş Allah'ın kitabını okusaydı daha iyi olurdu demiş. Ve İbn Mesud yolda yürüyor, o da hemen koşa koşa peşine gitmiş. Eline kapanmış, ağlamaya başlamış. Demiş beni, Allah'ım beni affet, ben tövbe yaptım, ben pişman oldum. Ve İbn Mesud Hazretlerinin talebeleri de olmuş. Bir eşkıya varmış. Çok eskiden eşkıyalar vardı. İnsanlara keserlerdi, asarlardı, yollarını perişan ederlerdi. Bir derviş de yolu oradan geçiyor. Derviş demiş ki, aman bu eşkıya beni görmesin, canım alır, malım alır. Gizli gizli başka bir yoldan bir yere gitmiş. Ama eşkıya da tepede onu gözlüyormuş. Yüksek bir yerden o geleni geçeni gözlüyormuş. Derviş gitmiş, bir mağara bulmuş. Mağarada eşyalarını indirmiş, abdestini almış, namaz kılmış, Kur'an-ı Kerim okuyor. O eşkıya da onun geldiği mağarayı takip etmiş. Elinde hançer içeri girecek. Elinde hançer içeri girince o ayeti duymuş. Tam o derviş de o ayeti kerime okuyormuş. Ey nefislerine zulmeden kullarım. Günah işleye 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 artık perişan olmuş. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Muhakkak Allah bütün günahları affeder. Bu ayeti duyunca hançer böyle elinde kalmış. Elinde böyle kalmış hançer, o şekilde içeri girmiş. İçeri girince bizimki korkmuş tabi. Dur dur demiş, korkma. Bir daha oku demiş. Bir daha okur musun demiş. Ey nefislerine zulmeden kullarım. La taknatu min rahmetillah. Ümitsiz olma. Allah beni affetmez deme. Ben çok günah yaptım. Allah beni bağışlamaz artık deme. İnna Allah yaghfiru zunube cemi'a. İnnevel gafurur rahim. Allah bütün günahları affeder. Tövbe yap.
Ben demiş tövbe yaptım. Ama adam öyle bir terörist, öyle bir vurducu, kırıcı, hükümet adamın peşine düşmüş, arıyor, bulamıyor. Herkesin malını çalmış, şöyle yapmış, böyle yapmış. Bu bunu almış, Hazreti Peygamber mescidine getirmiş. Sabah namazında Medine-i Münevvere'ye gelmişler. O zaman da böyle lambalar fazla yok, aydınlık değil. Sabah namazı kılmışlar. Bunlar Ebu Hüreyre Hazretleri radıyallahu anh bulmuş, ona iltica etmişler. Ortalık aydınlanmaya başlayınca bu eşkıyayı tanımaya başlamışlar. Bir homurtu düşmüş ortaya. Herkes başına toplanmış. Ebu Hüreyre demiş, durun demiş. Bu kendi geldi ve tövbe yaptı. Bir şey yapamazsınız. Tövbe yaptı. Yine hadis kitaplarında rivayet edilir. 99 tane adam öldürmüş. 99 tane. Sonra pişman olmuş. Demiş ben tövbe yapayım demiş. 99 tane öldürdükten sonra bir alime gitmiş. İsrailoğulları zaman eskiden yaşanmış bir olay. Demiş ben 99 tane adam öldürdüm. Bana tövbe var mı? Alim demiş sen 99 tane öldürdün, artık tövbe olur mu buna? Çıkartmış onu da vurmuş. Madem benim tövbem yok, 99, 100 fark etmez. Onu da öldürmüş. Yine aramaya başlamış. Allah beni affeder mi demiş. Yine bir alim bulmuş. Alime demiş ben 100 tane adam öldürdüm. Ama tövbe yapmak istiyorum. Pişman oldum. Bana tövbe var mı? Var demiş. Bu günah yaptığın yerleri terk edeceksin. İleride salih insanların olduğu bir rahmet köyü var. Oraya git. Orada yerleş. Orada ibadetin taatını yap. Senin tövben kabul olur. Tamam demiş. Adam kalkmış. Tam yolda gelirken yolda ölmüş. Azap melekleri gelmiş. Demiş bu 100 kişi öldürmüş, bunu cehenneme götüreceğiz. Rahmet melekleri gelmiş. Hayır demiş, bunu cehenneme götüremezsin. Bu tövbe yaptı. Ömrü yetseydi ibadet de yapacaktı. Ömrü yetmedi. Allahu Teala rahmeti icabı demiş bir ölçün hangi tarafa daha yakın. Bu günah yaptığı yerler uzaklaştırmış Allahu Teala manevi olarak. Bu tarafı yaklaştırmış. Bir karış bir karış. Bir karış o iyilerin olduğu köy yakın gelmiş. Ve onun ruhunu cennete götürmüşler. Cennete götürmüşler. Tövbe edenler Allah'ın sevgili kullarıdırlar. Tövbe edenler anneden doğmuş gibi günahsız olurlar. Fırsat eldeyken tövbe yapalım. Günahları terk edelim. Bir tane genç geldi buraya. O kadar hoş, tatlı, güzel bir insan. Dedim sen dedim bir tövbe yap dedim, namazları kıl dedim. Olur mu dedim. Dedi Tamam hocam dedi, benim dedi biraz dedi işlerim var dedi. Ondan sonra tövbe yaparım dedi. Namaz da kılarım. Birkaç sefer daha geldi gitti. De ne tövbe yaptı ne namaz kıldı. Aradan bir zaman geçti, bir daha gelmedi. Bir müddet sonra baktım arkadaş dedi, hocam o arkadaşı biliyor musun ne oldu? Yine alkol alıyormuş. İçmiş, içmiş, içmiş. Arabayla beraber akıl gidince avcılar da bariyerlere çarpmış. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun için buyurulmuş ki ölüm gelmeden tövbede acele edin. Ölüm gelmeden. Ne zaman gelecek, ne zaman gidecek bilinmez. Hemen, acil. Günah yaptığında tövbe yapmak, peşinden hemen tövbe yapmak farzdır arkadaşlar. Ey kardeş demiş, sen şimdi gençken bu günahları işliyorsun. Sonra tövbe yaparım diyorsun ama sen ihtiyarlıyorsun, ektiğin dikenler kök salıyor. Yani o yaşlanıyorsun ya, yaşlı bir adam koca bir ağacı nasıl sökebilir? Ama sen o günah kalbine geldiğinde, aklına geldiğinde veya ilk defa yaptığında onu kökünden beri söküp atmak çok kolaydır. Yalan söylüyorsun, söylemeyeceksin. Bizim dinimizde yalan söylemek yok. Bizim dinimizde yok. Hırsızlık yapmayacaksın. Bizim dinimizde yok. Gıybet bizim dinimizde yok. Zina bizim dinimizde. Herkes biliyor bunu. Sesi bir Avrupa'da böyle Müslüman sakallı temiz bir adam domuz eti satan bir kasaba girse, dese ki bu domuz etinden bana verir misin dese, kasap vermez. Der ki Müslüman, sen Müslümansın. Bu domuz sizin dininizde haramdır. Bak biliyor. Bizim dinimizde neler helal, neler haram, o haramlardan kaçacak. Ateşten kaçar gibi, aslandan kaçar gibi helalları yapacak. Güle güle de cennete gidecek. El Fatiha.